Herkese selamlar arkadaşlar. Sınava yönelik sorular çözmeye devam ediyoruz ve şimdiki sorumuz fonksiyon sorusu. Gelin birlikte bakalım. Fx x faktörü olarak vermiş zaten, yazalım. Çarpı fx artı biri bulmak için burada x yerine x artı bir yazıyorum. Ne gelir? Fx artı bir eşittir x artı bir faktöriyel. X artı bir faktöriyel eşittir on faktöriyele. Şimdi burada on faktöriyeli iki tane faktöriyelin çarpımı şeklinde yazmak lazım. Peki bunu nasıl yazabilirim? Bakın gençler, on faktöriyeli altı faktöriyel çarpı yedi faktöriyel şeklinde yazabiliyorsunuz. Nasıl mı? Hemen gösterelim. on faktöriyel dediğin ifade on, dokuz, sekiz, yedi faktöriyeli mi eşit? Gelin şu on, dokuz, sekize bir bakalım. on dediğimiz beş çarpı iki, dokuz dediğimiz üç çarpı üç, sekiz dediğimizde dört çarpı iki. Şimdi bunu biraz düzenliyorum. biri zaten yazabilirim. iki var, üç var, dört var, e beş de var. Bir de üç çarpı ikiden altı geliyor. birden altıya kadar bu neye eşit? altı faktöriyele. Yani şu on çarpı dokuz çarpı sekiz altı faktöriyele eşitmiş. E yanında da yedi faktöriyel var. Demek ki on faktöriyel ifadesi altı faktöriyel çarpı yedi faktöriyeldir. E peki bizim bulduğumuz denklem x faktöriyel çarpı x artı bir faktöriyel değil miydi? Ne eşit? on faktöriyel. on faktöriyel yerine de altı faktöriyel çarpı yedi faktöriyel yazsak x'imiz buradan altıdır gençler.